Herkese merhaba. Beni Instagram'dan tanıyor olabilirsiniz. Instagram videolarım çok uzun olmaya başlayınca ben de YouTube'da video çekmeye karar verdim. Ve buna da Bakuchiol konusuyla başlamak istedim.
Kıymetlimiz.
Umarım burada da güzel içeriklerle devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi Bakuchiol ile ilgili çok soru geliyor. Çünkü retinole alternatif, retinolün aynısı gibi çok fazla yorumlar var. Ama iritasyon yapmıyor deniyor, işte gündüz kullanılabiliyor, gebelik döneminde kullanılabiliyor vesaire gibi çok fazla.
Burada çok büyük bir bilgi kirliliği var. Önce onu bir netleştirelim.
O yüzden paylaşım yapma gereği duydum. Şimdi Bakuchiol bir kere bitkisel bir içerik. Retinoid kimyasal ortamda üretiliyor. Böyle bir farklılıkları var. Peki neden retinoidlerle, yani retinol, retinoik asit olarak bildiğimiz içeriklerle benzer olarak gösteriliyor? Çünkü hücresel düzeyde hücreden talep ettikleri, deri hücrelerinden talep ettikleri şeyler retinoidlerle çok benziyor.
Aynı benim gibi bir adamsın.
Yani aktive ettikleri genler aslında bilimsel olarak hücrede aktive ettikleri genler benzer olduğu için bunlar benzer etkili olarak gösteriliyor. Ne etkileri benziyor? Yaşlanma karşıtı etkileri benziyor. Kolajen yıkımını azaltabiliyorlar, yapımını arttırabiliyorlar. Onun dışında leke karşıtı etkileri benziyor. Akne karşıtı da benzer etkinlikleri var. Ancak klinik olarak yapılan çalışmalarda retinoidlerle tam olarak benzer diyebilmek için hani çalışmalar yeterli değil. O yüzden hani klinik olarak gerçek hayatta gördüğümüz şeylerde aslında retinoidle tam olarak eş olduğunu söyleyemeyiz. Ve bence söylemeye de gerek yok. Çünkü böyle bir şey söyleme gerekliliği aslında bence Bakuchiol'ün değerini de azaltıyor. Çünkü karşılaştırmaya gerek yok. Bakuchiol zaten çok değerli bir yaşlanma karşıtı içerik. Ayrıca retinoidlere ek olarak başka özellikleri de var. Ne gibi? Antiinflamatuar özellikleri çok belirgin. Antioksidan özellikleri var. Aynı C vitamini gibi. Ayrıca derinin su tutma kapasitesini de arttırıyor. Bu da yine kuruluk, iritasyon yaşama ihtimalimizi azaltıyor. Hatta bu sebeple bazı yapılan çalışmalar var. İşte retinoidlerle birlikte kullanıldığında onların hassasiyet kuruluk yapma, yani retinoid dermatiti dediğimiz bu kuruluk hassasiyet durumu ihtimalini azalttığına yönelik çalışmalar var. O yüzden mesela bunu pratik hayatta nasıl kullanabilirsiniz? Bakuchiol'ü sabah, retinolü veya retinoik asiti akşam gibi kullanabilirsiniz. Veya şöyle de kombinleyebilirsiniz. Mesela retinoik asiti her gece veya retinolü her gece kullanamıyorsanız, bazılarınız haftada 2-3 gece kullanıyor. Diğer geceleri Bakuchiol'le geçebilirsiniz. Böylece hem yine yaşlanma karşıtı etkili bir ürün kullanmış olursunuz, hem de o hassasiyet durumunu sanki nemlendirici bir ürünle geçiştirmiş gibi olursunuz. Böylece retinoide bağlı hassasiyet yaşama ihtimaliniz azalır. Hem retinoid kullanımına devam edebilirsiniz, hem de yaşlanma karşıtı etkili bir ürün kullanmaya da devam etmiş olursunuz alternatif günlerde.
Bunun dışında ben mutlaka sabah da yine C vitamini ile birlikte de kullanmayı öneriyorum. Evet, bakuchiol retinoidden farklı olarak gündüz de kullanılabiliyor, gece de kullanılabiliyor. Hani güneşe bağlı, güneşle bir etkileşimi yok. Hatta retinoidin güneşle olan etkileşimini azaltıyor. O yüzden gece retinoid kullandığınızda gündüz bakuchiol içerikli bir ürün kullanmanız hani güneşe bağlı, retinoid kullanmanıza bağlı güneşle yaşayacağınız hassasiyet durumunu azaltabilir. Bu yüzden de ben özellikle kurutucu akne tedavisi gören hastalarımda da eğer böyle bir kızarıklık durumu görüyorsam güneş koruyucu kullanmalarına rağmen güneş koruyucu öncesi bakuchiol'de başlayıp böyle denemeye başladım yavaş yavaş. Özellikle hem bu süreçte kurutucu akne tedavisi sürecinde leke karşıtı etkisinden faydalanmak istiyorum. Hem de güneşe bağlı bu retinoidin güneşle etkileşimini azaltmayı da hani hedefliyorum aslında. Böyle bir kullanımda denenebilir. Onun dışında bakuchiol yine iritasyon yaratmayan leke karşıtı bir içerik olduğu için de hani retinoidleri kullanmaktan çekindiğimiz koltuk altı, genital bölge kararmalarında da yine deneyebiliriz. Veya çok hassas ciltlerde yine leke tedavisinde işte niasinamid gibi, azelaic asit gibi diğer başka içeriklerle kombinleyerek kullanılabilir. Bunun dışında antiinflamatuar özellikleri olması sebebiyle inflammaging dediğimiz, yani aslında bu dışarıdan maruz kaldığımız derimizin toksinlere bağlı olan yaşlanma sürecini de yavaşlatıyor. Bu yüzden gerçekten çok güzel bir antiinflamatuar ve aynı zamanda yaşlanma karşıtı içerik. Çünkü hem antioksidan özelliği var, hem kolajen yapımı ve yıkımı üzerine etkisi var, hem inflammaging özelliği var. Gerçekten çok iyi bir yaşlanma karşıtı içerik. Hani özellikle menopoz döneminde de ben genelde hastalarıma bakuchiol, retinoid, resveratrol, C vitamini gibi içerikleri kombinleyerek bu şekilde kolajen yıkımını mümkün mertebe azaltmayı, kolajen yapımında bir miktar olabildiğince desteklemeyi öneriyorum. Her içerik herkeste hassasiyet yaratabilir. Bakuchiol her ne kadar iritasyon özelliği hani ön planda olmayan bir içerik olsa da yapabileceğini düşünerek özellikle hassas bir cilt yapınız varsa hani haftada birkaç gece öncesinde nemlendirici sürerek, 10 dakika öncesinde nemlendirici sürerek başlayıp sonrasında eğer bir sıkıntı yaşamadıysak her geceye veya her gündüze çıkabiliriz. Öncesinde nemlendiriciyi bırakıp sadece sonrasında nemlendirmeyle de devam edebiliriz diye düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Bakuchiol gerçekten çok güzel bir içerik. Bence retinoidlerle kıyaslanmaya ihtiyacı yok. Neden kıyaslanıyor bilmiyorum. Bu şekilde umarım faydalı olur. Başka sorularınız varsa veya çekmemi istediğiniz video konuları varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. YouTube'da yeniyim çünkü. Görüşmek üzere.